Rossmann'dan aldığım birkaç ürünü size de göstermek istiyorum. Öncelikle reklam değil. Bunlar benim kendim merak edip aldığım, kullandığım veya kullanmadığım, yeni deneyeceğim ürünler. Öncelikle Garnier'ın bu iki setini aldım. Biri C vitamini serumu, diğeri de gözaltı için. Bunları daha önce kullanmadım. Eşimin göz altında morluklar var. Özellikle o yüzden aldım. İşe yarayacak mı bakacağım. Eğer kullandıysanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. İşe yarayıp yaramadığını bilmiyorum çünkü. Serumu da çok övülen bir serum. Bunu da denemek için kendim için aldım. Bunun fiyatı elli zlotiydi. Bunun da otuz beş zlotiydi. Bir ürünü alana diğeri yüzde altmış indirimdeydi. Yani ikisi altmış zlotiye falan geldi. Ee, Isana'dan eşim için deodorant aldık. Bu da sekiz zlotiydi. Bu Isana'nın pamuğunu aldım. Bu pamuk da yedi zlotiydi. Isana'nın bu saç köpüğünü aldım. Bu da sekiz zlotiydi. Neboa diye bir marka. Natural Spray diye. Deniz tuzu gibi aynı. Bunu da yirmi iki zlotiye almıştım. Oral-B'nin bu diş macununu. Bunu da sekiz buçuk zlotiye aldık. Şu Nivea deodorantlar yirmi zlotiydi ve bir alana bir bedavaydı. İki çeşidini aldım. Garnier'ın bu yüz makyaj temizleme jelini aldım. Bu da on iki zlotiydi. Head and Shoulders'ın şu Derma serisini belki görmüşsünüzdür. Bunu kullandım ve memnun kaldım. Güzel bir ürün. Böyle set şeklinde aldım. Hatta bunun böyle bir, iki ve üç diye seti var. Şampuanı otuz zlotiydi. Bunlar da on beşe düşmüştü tanesi. Yani bu şekilde altmış zlotiye setini almış oldum. Bu Le Petit'in duş jelini aldım. Bu da on zlotiye düşmüştü. Büyük yani dört yüz mililitresi on zlotiydi. Şöyle ilaçlar aldım bir de. Yani bilmiyorum buradaki ilaçları ama şöyle magnezyumu aldım. Nivolis, bu Alman markası. İçinde üç yüz tablet var ve yirmi beş zlotiydi. İyi gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama çok buradaki markaları bilmediğim için bu sağlık markalarını, ilaç markalarını çok bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazarsa çok sevinirim hatta. Hani bu ürünü kullandım iyi geldi derseniz biz de ona göre alırız. Bir de D vitamini aldık. Alta Pharma diye bir markanın ürünü. Kalsiyum ve vitamin D üç var. üç yüz tablet. Bu da yirmi beş zlotiydi. Bu da yine Alta Pharma'nın demir vitamini. İçinde altmış tablet var. Bu da on beş zlotiydi. Böyle suda eriyen C vitamini aldım. İçinde yirmi tablet var. Bu da sekiz zlotiydi. Ve şöyle yağlar aldım. Bu yağlar her yerde yok. Olunca da çabuk bitiyor, bulamıyorum. Zor buldum. <laughs> Şöyle argan, Hint ve jojoba aldım. Argan yirmi zlotiydi. Ee, diğerleri de on zlotiye düşmüştü tanesi. Ürünlerle ilgili fikirleriniz varsa veya sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.